Merhaba arkadaşlar, Ensar Kral'dan ben Ensar.
Ben A- Acar.
Ben de Ahmet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane yarışma yapacağız arkadaşlar. Yarışma nefes tutma yarışması ve cezalı bir yarışma olacak gördüğünüz gibi.
Pul biber ama pul biberin e, şey yerse arkadaşlar ceza olarak şu kadar falan.
Yeme. Ee, yani fazla almayacağız, bir de yani biraz yani az tadı bozduğu için şunu ben şuraya getireyim şöyle.
Fazla almayacağız arkadaşlar. Evet, çok fazla acı arkadaşlar, yiyemeyiz.
Ee, evet arkadaşlar, birazcık bir de konuşalım biraz.
Yarışmamızın adı arkadaşlar nefes tutma.
Evet arkadaşlar, e, gö- e, önceki videoda da dediğiniz gibi şeyde Çılgın T V'de yeni bir tane yarışma olacak. Acar söylemiş.
Evet. Şey e, adı suçlu kim arkadaşlar? İzlemenizi tercih ederiz.
Evet arkadaşlar, pazar günü atacağız. Yani üçümüz yine çekeceğiz o videoyu. Belki Lütfi de olabilir oyun fuarında. O yine şu anda meşgul. Neyse arkadaşlar. Evet, yarışmamıza başlayalım. Bir. Aa, e, arkadaşlar.
İlk önce Arkadaşlar e, önce Ensar başlasın yani. E, arkadaşlar şimdi diğer videolarımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada kronometremiz. Ee, şimdi ben nefes tutacağım arkadaşlar. En fazla tutan acı yemeyecek. Diğer az tutan, yani en az tutan aslında en fazla yiyecek. Orta tutan e, en az yiyecek. En fazla tutan yemeyecek. Evet arkadaşlar, şuradan ben başlayayım. bir, iki, üç. Bir dakika şuraya.
Arkadaşlar yirmi altı saniye.
Saniye.
yirmi altı saniyede tuttu arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet, gördüğünüz gibi.
Şimdi bende sıra arkadaşlar.
E, yirmi altı saniye.
Şimdi, şimdi Acar.
Şimdi
Şimdi bunu not almamız gerek arkadaşlar. Ben not alayım hemen.
not al Ahmet sen.
Defterim
Arkadaşlar bir de hastayım. Fazla tutamıyorum.
Aynen arkadaşlar. Bu havalarda çok kötü oluyor arkadaşlar. Şimdi Ensar yazalım.
Ensar yirmi yirmi kaç?
Ensar.
yirmi altı saniye.
Başka.
yirmi altı saniye seksen beş saniye.
yirmi beş saniye.
yirmi altı. yirmi altı.
yirmi altı mı? Evet, yirmi altı. yirmi altı seksen beş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Biraz gelmiyor da bir dakika.
Şimdi arkadaşlar bende sıra. Hadi başlayalım.
Arkadaş başla.
Aa, bunu Samsun.
Evet arkadaşlar şimdi bende sıra. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İnşallah ceza bana kalmaz. Ee, tahminime göre ceza Ensar'a gelecek arkadaşlar. Çok şaşkınım şu anda. Şimdi başlay- başlayacağım.
Şuraya bas.
Burnunda nefes alan hile yapar arkadaşlar. Yani. Nefes alırsanız arkadaşlar kötü olur. Yani nefes alabilir.
Öleceğim. Evet arkadaşlar kırk beş saniye doksan altı.
Arkadaşlar bunu yazalım.
Ee,
kırk beş saniye doksan altı
saniye. Evet.
doksan altı.
doksan altı.
Şimdi
Evet arkadaşlar bir dahaki sıra Ahmet'te.
arkadaşlar sıra bende. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Ee, başlayayım.
Dur dur onu. Bir dakika.
Başlayayım. Bir dakika bekleyin.
Ee, sıfırlamayı unutmuşuz arkadaşlar. Ahmet nefes al. Tamamdır. Burnunu bırak. Ben anlarım zaten.
Hile yapma ha Ahmet.
Yok.
İyi gidiyorsun. Ahmet nefes aldı bile, nefes aldı.
Normalde yirmi yedide.
Arkadaşlar şuna bak. Şuna bakın arkadaşlar.
Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
yirmi sekiz yaptım. Acaba nefes aldıysan var ya.
Yemin yemin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi sekiz saniye Ahmet'e de.
Yemin. Şunu sıfırlayalım, sıfırla.
Arkadaşlar. Şimdi ee,
Evet arkadaşlar ee, artık şey geçiyoruz.
Başla.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Acar acı biber yemeyecek.
Arkadaşlar.
Ben en sona kaldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada.
Ben demiştim arkadaşlar, ben demiştim.
Ee,
arkadaşlar
En son Ahmet kaldı.
Ensar yirmi altı saniye seksen beş saniyesi, Acar kırk beş saniye doksan altı saniyesi, Ahmet yirmi sekiz saniye elli bir saniyesi.
Arkadaşlar maalesef biz Ensar'la beraber yemek gerekiyor.
Ee, evet arkadaşlar.
Ama Ahmet Ahmet e, yarısını yiyecek. Ensar tamamını yiyecek.
Evet arkadaşlar Ahmet az kaşık alacak.
Evet arkadaşlar.
Ben tüm kaşığı alacağım.
İlk önce istersen sen al.
Şöyle şöyle.
Ben alayım.
Evet ilk ben alayım.
Tam alacak.
Hazırlan. Aa, dur.
Oo çok aldın, çok aldın. Ay, se senin için bir şey yapalım.
Çok çok.
Aa, dur bunu Ahmet alacak böyle.
Biraz da heh, böyle.
Tamam. Bu arkadaşlar benimki. Tamam ben şöyle.
Sana biraz yapabiliriz. Biraz da dök istersen. O kadar da yani.
Su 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 ver bana.
Dur bakayım şöyle şunu boşaltayım da.
Su.
Arkadaşlar ya.
Acar yemeyecek ya, baksana adama.
Ama hile yapanlar kendi günahı zaten.
Arkadaşlar bir de bizim arkadaşlar bir de bizim bir tane abimiz vardı, bir buçuk dakika tutuyordu. Bir de yüzmeciydi. Neyse. Evet arkadaşlar ben
Ağzında gibisin öyle.
Hmm.
Acı mı lan?
Aha.
Arkadaşlar.
Aha. Ah. Ah.
Bunun, bunun akabilir. Yani acı.
Arkadaşlar çok kötü. Yani benim o günkü yediğim acıdan acı değil ama yine bu da kötü. Ah.
Şimdi ben de sıra arkadaşlar içeyim. Bana da su verebilirsiniz ya da yarısını bırak bari.
Evet arkadaşlar. Sıra Ahmet'te, devam edeceğiz.
Hayır. Arkadaşlar sıra bende.
Evet.
Bakalım ben nasıl yanarım.
Ahmet fazla alma.
Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Yarısı arkadaşlar.
Evet, Ahmet'in benden az alması lazım. Ahmet dur, ben sana su koyayım.
Yok yok orada su var, sağ ol.
Tamam, az kalmış ama neyse.
Ya evet ya.
Ahmet al. E şu anda Ahmet tipi bozuldu.
<laughs> Tipi kayık oldu.
Çiğne biraz, çiğne. Yutmaya çalış. Evet şu anda Ahmet öldü arkadaşlar. Yemedi.
Oğlum ya arkadaşlar.
Ağzım yanıyor, ağzım yanıyor, ağzım yanıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Ahmet yemedi. Zaten o otomatikman Rizeli olduğu için fazla bir şey acı dayanamıyor.
Şunu kapatsın öyle.
Ee, evet arkadaşlar.
Bu videoyu izlediyseniz beğenme tuşuna basmayı ve beğenmeme tuşuna basmayı ve Ensar.
Ee, ben ben kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bizim kanalda da abone olmayı unutmayınız. Çılgın T V.
Görüşmek üzere.